Bunlar zübük kardeşim, zübük. <laughs> Zübükler bir şey yapamaz. Onların kıçı yemez. Onlar yanlarında bodyguardlarınla, korumalarınla dolaşırlar. O korumalar da paraları aldığı sürece bir saniye yapma derler. Onlar için tetik kimse çekmez. Şarjörde 14 tane, bir de haznede 15 tane. Yanındaki 15 adamın bir tanesinin kafasına sıktığında diğerleri gidersen rahat ol. Onun için hayatım boyunca hiçbir şeyden korkmam. Hele ki devletimle ilgili önemli değerli makamlara, kelam edecek adamlara ve bu tür adamların halkı sömürerek kaçırmış oldukları paralara yan gel Osman yatıp da Fransa'dan da kelam edecek, halkıma da provokasyon yapacak, iç savaş çıkarmak isteyen zihniyetin kafasına da değil. <laughs> Na sıkmak lazım. Vallahi ben böyle düşünüyorum. <laughs> Bir şey.